Uzaklardan, kubbeli suyun arkasından benimle kalan, benle gelen. Sarımsı sisin içine yazılmış zayıf bir yemin mi? Yana eğilmiş cesaret mi? Yoksa elden ele geçmiş katmanlı bir karanlık mı? Bugünler parçalanmış ufuklarla dolu, parçalanmış. Kaçış mevsiminde teslimiyet bavulun derinlerinde saklanırken, soylu şüpheler ağırlık sınırını aşarken, çıkmaz yollar devam ederken, göç ikinci katta duraklamışken, neydi beni hala hayatta görememene sebep olan? İç dünyam ve dış yüzüm ne kadar basit. Ah kara gözlü, içten kızaran bir ağaç yanımda taşa dönüyor. Tatlı kokulu deve otu hızla büyüyor, büyüyor, büyüyor geçmişin eşiğinde.
Çeviri için de teşekkür ediyorum.